Bu konu hakkında yani ne kadar konuşmak istemesek de üzerimize üzerimize geliniyor. Mehmet Akif Alakurt'tan bahsedeceğim. Türk kadınlarına hakaret etmişti biliyorsunuz zaten ve en son yaptığı ahlaksız paylaşımla gündeme oturunca bizi bu sefer dağ başına, yamacına çağırıyor. Ve bir tane de kameraman istiyor. Haberimizi izleyelim, cevap verelim. Dün sen neydik? Çok düşündük yani yanıt versek mi, vermesek mi? Bizi izliyor. İzlediği anda alıyor cep telefonu, tıkır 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 bir şeyler yazıyor ve yazdığı şeyler hayra alamet değil. Bir kameraman, hangi kameraman gönüllü olur bilmiyorum.
Ertaş'ı götürelim.
Kimsenin gitme niyeti yok.
Sen onu halledersin.
Ve ne diyor? Benim seçtiğim bir dağ yamacı. Dağın yamacını bile niye sen seçiyorsun kardeşim? Bildiğimiz bir dağın yamacı. Neden dağ yamacı?
Niye dağ yamacı?
Bizi dağdan mı itecek? Veya biz onu istek acaba kurtulacak mıyız? Yani saçma sapan.
Şehire inmekten mi korkuyor? Dağ onun habitatı. Ben Instagram'ımda ya da takipçilerimle ona cevap vermeme kararı aldım. Ona cevap vermeyeceğim ama yayında konuşacağım. Yani Instagram'da ona herhangi bir cevap ver.
Söyle Bircan, ne demek istiyorsun? İzliyor şu an seni.
Bence artık biz uzlaşalım. Bence biz seni hayata kazandıralım. Çünkü sen belli ki kadınlardan bir darbe almışsın. Bu psikolojini anlayabilirim. Bunun için senin, ya bunun yaşadığın için sana üzülebilirim. Ama ben fatura ödemem. Hani sen bir kadından darbe aldın diye, sen bir aşkın yarım kaldı diye ben bunun faturasını ödemek istemiyorum. Mehmet Akif Alakurt. İstemiyorum. Sen artık nasıl bir yöntemle cevap vereceksin bilmiyorum ama ben şu an sana canlı yayında kadınlara söylediğin sözü özür dileme mahiyetinde seninle uzlaşmayı teklif ediyorum. Dağ yamacı, röportaj falan bunlar bizim seninle yapacağımız şeyler değil. Ama çok konuşacağın bir şey varsa, çok röportaj yapasın varsa, gelmek de istemiyorsan, habitatını bırakmak, doğal ortamını bırakmak istemiyorsan, dağdaysan, Uğur Kotan var bizim, 10 numaradır.
Çok yapmak istiyorsan gel buraya. Ay vallahi yollayamam ben Uğur'u.
Çok güzel röportaj yapar.
Gerçekten. Yok yok yok, kıyamam. Hayır hayır hayır.
Selçuk var, çok iyi kameramandır.
Hayır, yazık, çocukları niye kurban ediyorsun ya?
Kurban etmiyorum ya.
Dağa göndereceksin.
Adam röportaj istemiyor mu?
Röportaj istiyor da dağa gönderiyorsun. Yani ne ruh hali olduğu belli değil. Bizi yamaca çağırıyor.
Bizim çocuklar kimlerle nelerle uğraştı, bununla da uğraşır diye düşünüyorum.
Hayatım.
Uğur Kotan'la bir konuş. Sana DM'den Uğur Kotan'ın şeyini atacağım, numarasını. Bir teklif et bakalım. Uğur çok iyidir yani bu konuda. Hani ben röportaj yapmam, yapamam. Dağ yamacı konusunu zaten senin uzmanlık alanın.
Uğur Kotan'la bir röportaj yap derim. Selçuk da iyi çeker.
Mehmet Akif'i gündem yapan sizsiniz diyen Aliz diye birisi, bir izleyicimiz. O kadar ağır şeyler yazıyor ki. Buna bakmayın hani gülerek yanıt verdiğimizde. Bu yazdığı şey ağır bir şey.
Artık şekerlendik.
Biz de bunun farkındayız. Ama artık haddini bilmesi açısından sert konuştuk olmadı, dalga geçiyoruz olmadı. Deniz Akkaya bakalım ne diyecek. Deniz Akkaya da tepki verenlerden Mehmet Akif Alakurt'un yazdıklarını, hatta devlet el koysun artık bu duruma dedi. Sevgili Deniz Akkaya, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Öncelikle tüm izleyicilerinize de günaydın. Fakat şurada <clears throat> hemen bir düzeltme yapayım. Bu tabii benim kişisel fikrim. Siz çok iyi niyetlisiniz. O çok yanlış anladınız. Orada bir teşbih yapıyor. Sizi <laughs> dağın köşesinden aşağı atmak gibi bir niyeti yok. Tam tersine daha yakınlaşmak gibi bir niyet var. Ben öyle algıladım, kusura bakmayın.
Denizciğim, her türlü yere çekilecek bir şey veya her şeyi anladığımız halde anlamamazlığa da yatmak bazen daha mantıklı, yoksa daha sert çıkışlar yapacağız.
Biz her şeyin farkındayız da.
Aslında kendimize hakim oluyoruz yani o konuda.
Bir yandan öyle.
Şimdi öncelikle teşekkür ederim yayına bağladığınız için. Şimdi ben spora gidiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ruhumu, bedenimi de bu konuyla da çok pisletmek istemiyorum. Benim burada söyleyeceğim iki şey var. Maalesef Türkiye'de yayına çıkan, göz önünde olan, yüksekliğe çıkan insanlara karşı ilk olayda böyle taraf olup diğer tarafı bertaraf etmek gibi böyle bir yeni bir alışkanlık başladı. Benim derdim Mehmet'in söylediğinden ziyade ben olayın başka tarafından bakıyorum. Burada olaya sahip çıkan vatandaşlarımızla ilgili sorunum var. Yani şimdi bakın, Mehmet iyi bir oyuncuydu. Çok sevilen işler yaptı. Ama ben bunu dün Instagram'dan da yazdım. İnsanların akıl sağlığı değişebiliyor, değil mi? Değişebiliyor. O zamanlar çok sevdiğimiz bir insan bugün katil de olabilir, tecavüzcü olabilir, saldırgan olabilir, sapkınlaşabilir.
Evet.
Biz bu durumda onu bir zamanlar gönlümüzün bir yerine koyduk diye hatalarını görmezden mi geleceğiz? Şimdi bu yazıları yazıyor. Üstüne biliyorsunuz ki beni rahatsız eden en önemli konu, bunu da anlamamış. Şunun için yayına bağlandım. Bunu net anlatayım. İnsanlarda galiba algıda bir sorun var çok sevince birini. Devlet niye Mehmet Akif'e? Devlet şunu diyorum diye bir şey yazdı bu arkadaşım.
Evet. Ha.
Ben tekrar söylüyorum, sevdiğim bir arkadaşımdır. Hiçbir şekilde de kişisel bir husumetim olamaz. Şu ana kadar da ondan öncesinde de size çok gerçekten ağza alınmayacak şeyler yazdı mı? Yazdı. Ben neden karışmadım? Ben de yayın yaparken insanlar yayın yapanlara karşı böyle bir nefreti var. Bilmiyorum neden. Ben biraz da Kedi ciğer ilişkisi olduğuna inanıyorum bu durumun. O yüzden çok karışmadım.
Bravo.
Ancak bu söylemler toplumun zaten kanayan yaralarından biridir. Maalesef pedofili artık buna giriyor. Bakın böyle bir şey kendisi yaşamışsa bu bir suçtur ve burada ulu orta bunu söylemektedir. Tersini yaşadıysa bunu zaten söylemiyorum bile.
Aynen öyle. İkisi de hastalıklı bir durum.
Yani çift taraflı bu olay yenilir yutulur bir durum yok. Ben bu yüzden devlete el koysun dedim. Bu kadar rahat bu konularda konuşulmamalı Türkiye'de. Zaten bu konuyla ilgili Türkiye'de bir türlü çözülemeyen, maalesef rakamsal olarak yukarıya doğru çıkan maalesef üzücü bir tablo var. Bu pozisyonda hele hele Türkiye'nin çok sevdiği, bugün fiili olarak iş yapmıyor olabilir ama değil mi birilerinin gönlünde taht kurmuş bir eski oyuncumuz bu.
Yapmasa bile.
Benim de 10 yaşında kızım var. Ben çıkar bir şey söylerim. Ha bu pozisyonda da çıkıp vay efendim öyle de böyle savunan arkadaşların kafasının içine girmek istiyorum ben. Yani bu pozisyonda gelip şimdi çok özür dilerim bunu fiiliyata geçirse de biz Mehmet'i seviyoruz diye arkasından koşacak mıyız? Belli ki burada bir hastalıklı durum var. Söylemleri giderek dozunu arttırarak devam ediyor. Ben seven arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Sevin tabii ki, sahip çıkalım ama biraz daha mantık çerçevesinde sahip çıkalım. Ben bunun için bu mevzunun içine girdim. Çünkü
Deniz, bize de diyorlar günlerdir niye işte Mehmet Akif'in size yazdıklarını ciddiye alıyorsunuz, ekrana taşıyorsunuz. Ben de bunu senin söylediğini günler evvel de söyledim. Benim derdim Mehmet Akif değil. Benim derdim Türk kadınına hakaret eden Mehmet Akif'in yanında olan kadınlar.
evet. Evet. Yani şimdi erkeği kadını ayırmadan.
Ya en çok desteği kadınlardan gördü bu adam.
Bakın bir de bu şey değil, ahlak meselesi ya inanılmaz sapla samanı birbirine karıştırıp bana yazanlar yok ötürü bilmem ne yapmış defilede ona bir şey demiyorsun da. Şimdi bakın bunlar kişilerin kendi özelinde kendi özgür iradeleriyle yaptıkları şeylerdir. Buradaki konu zaten Türkiye'de bir problem. Zaten kadına şiddet, bu duygusal şiddettir. Kadına şiddet. Ha bir de şunu da yanlış buluyorum onun özelinde. Kişilerin isimlerini karıştırmış, şunu yapmış, bunu yapmış. Ya ben bunu da doğru bulmuyorum. Uzaktan birilerine hakaret ediyorsun. Bu da yanlış. En önemlisi maalesef toplum olarak üslup bozukluğu başladı ve bu ilginç bir şekilde yancı ve taraftar topluyor Türkiye'de. Yani kim en çok
Takipçisi arttı ya.
Ya bir tane pozitif bir konu var.
ya
Burada hem üçümüz de Instagram'ın acımasızlığından muzdarip insan, üç kadın olarak şunu Ece Erken, Bircan Bali ya da Deniz Akkaya hasbelkader buna yakın, yani tabii ki böyle bir şey bizim için söz konusu değil. Şu cümleyi etsek bile biz linç edilmiştik. Bir tanesini.
mümkün mü?
Ben bu pozisyonculuğu anlamıyorum.
Ben sana orada o zaman daha da sert bir şey söyleyeyim. Siyah kasan değerli yapımcılar, oyuncu arkadaşlar. Bu adam günlerdir kadınlara hakaret ediyor, isim veriyor, bilmem ne yapıyor. Her şey nerede? Türkiye'de her şey o kadar ikiyüzlü. Yani kadını savunurken de, çocuğu savunurken de önce pozisyon, mertebe düşünülüp aman oradan sağımdan solumdan bana bir zarar gelir mi de.
Tabii.
Öyle benim de mesela oyuncu arkadaşlarım var. Özelden bana yazıyor. Bana özelden yazacağına çık da kendin söyle. Ben Türkiye'deki bu iki yüzlülük o kadar uzaktan bakarak gülümseyerek izlediğim bir şey ki sonra ne oldu? Çıbanbaşı oluyorsunuz. Benim bu konuyla ilgili çıbanbaşı olmamın tek sebebi ben artık bu ülkede şundan bıktım Bircan Ece. Aman bırak sen mi kurtaracaksın? Aman bırak. Vallahi ben kusura bakmayın, ben endişe ediyorum. Benim 9 yaşında kızım var. Bu çocuk 10 sene sonra o da dışarı çıkacak. Onu bunu yapacak. Ben bu insanların büyüttüğü çocukların yanına bırakacağım.
Bravo.
Sıkıntı bu.
Yani bu kadar vurdum duymaz, bu kadar aman bendecilik, sendecilik, her şeye böyleyiz.
Aynı kafa yapısı bunlar.
İşimize gelirse duyarlıyız, işimize gelirse sorumluluk sahibiyiz. Sen mi kurtaracaksın bu ülkeyi? Ben burada yaşadığım ülkeyi de seviyorum. Sadece çocuğum için de değil.
Ya kurtarabilirim.
Ne münasebet yani.
Belli de olmaz. <laughs> Yani birimiz susacağız, diğerimiz konuşacak. Diğerimiz konuşurken öbürümüzü destekleyeceğiz. Yani burada Türk kadınına laf söyleniyor. Bizim bunu alkışlamamız bekleniyor. Alkışlamıyoruz, eleştiriyoruz diye de başımıza gelmeyen kalmadı kadınlar tarafından. Bir de bu adamın her gün hakareti ve tehditiyle uğraştık. Yazık ya.
Valla ben yani bir şey söylemek istiyorum. Bunu özellikle koruyan hanımefendiler varsa buyursun. <laughs> Aslında tepe tepe başlarının üstlerinde gezdirsinler.
Şu an Deniz, ağzıma alamayacağım bir şekilde bir yazı geldi bana.
Tekrar söylüyorum.
Ha yine mi?
Instagram'da bir kadından çocuğunun fotoğrafını paylaşmış.
Hı.
Ne diyor biliyor musun? Bak sadece tabii ana fikrini söyleyebileceğim. O adam ikinizi de mutlu edebilir diyor. Bak bunu bir ana söylüyor. Profilinde çocuk fotoğrafı var. Ve sizin ahlakınızdan, sizin terbiyenizden, sizin çocuk yetiştirmenizden bir anne olarak, anne olmasam bile bir insan olarak utanıyorum. Sizin ne ahlaksız insanlar var aramızda ya. Ne ahlaksız.
Ececiğim benim de söylemeye çalıştığım buydu. Bu hanımefendi hadi geçtik gitti. Bu hanımefendinin büyüttüğü çocukla senin çocuğun, benim çocuğum.
Evet ya.
Bu sorun bu işte aman boş, ben bu en çok bu aman boş ver diyen benim yakın arkadaşlarıma kızıyorum. Sizin çocuklarınız bir gün o fanuslarından çıkacak. Sokakta belki de hiç istemediğiniz bir adama, bir kadına aşık olup işte bu insanların çocuklarını evine getirip ben bunu karı yapacağım, ben bunu evimin direği yapacağım diyecek. Benim derdim bu. Yani anlatabiliyor muyum?
Bravo.
Bu insanların, ya bu jenerasyonlar son derece hızlı bir şekilde değişiyor değil mi? Değişiyor. Hiç bu kadar Bu kadar bencilce yap. Ben işte bundan korkuyorum. Hep söylemeye çalıştığım şey bu. Ayrıca bu kadının kendinden de korkuyorum. Bugün bunu sana yazan, bu fantazi dünyasında, bu iğrenç fantazi dünyasında bugün sana bunu düşünüp yazan bir kadın, yarın öbür gün sokakta işine gelmediği bir olayda, ilk olayda acaba ne yapar? Bakın sanki Türkiye'de Müge Anlı'yı insanlar izlerken başka bir ülkede sanki bu olaylar gerçekleşiyormuş gibi yorumlar yapıyor. Evimizin dibinde, kapımızın dibinde, metroda, otobüste veya alışveriş merkezinde yanımızdan geçiyor bu insanlar. Birazcık durumun ne kadar kritik olduğunun farkına varalım.
Maalesef.
Bu insanlar işte bugün bu yazıları yazan insanların kendileri rahat yazabilen bir insan. Bundan o yüzden lütfen tehlikenin farkına varalım. Bu tehlikenin bir bayrak temsilcisi ortalıkta da tepkimizi ona göre koyalım.
Evet.
Çünkü bugün Türkiye'de senin dağın köşesine gel, bak sana ben bir adama özür dilerim, sen çok seviyor olabilirsin, senin akraban da olabilir, bir dur demek hepimizin görevi.
Evet.
Neden? Bugün Mehmet'ten gaz alıp Türkiye'de sokaklarda bunu yapan insanlar var. Bakın hayran dediğiniz insan birebir onun kopyası olmak ister. Bugün Mehmet'in hala hayranları varsa bunun bu söylemleriyle sokaklarda kadınlara nasıl davranıyorlar? Bu o kadar aslında sosyolojik kanayan bir yara ki buna da böyle
İdol olarak alıyorlar ya, idolleri.
alıyorlar tabii ki, alacaklardır.
Bak kadının bana attığı mesaja bak. Yani bu kadın evde her türlü şiddeti gören, her türlü aşağılanmayı gören ve bu aşağılanmayı bütün kadınlara hak gören kadınlardan bir tanesi bu. Böyle yetişmiş Deniz.
Evet. <clears throat> Valla ben zaten
Biz bunların kafasına giremeyiz. Aynı kafada yaşayamayız. Aynı şeyi düşünemeyiz zaten. Çünkü bizim yetiştirme tarzımız bu değil.
şimdi bir şey söyleyeceğim, yetiştirme tarzını da geç. Şimdi herkesin başına kötü bir şey gelebilir Bircan, Ece. Çok kötü şeyler yaşamış olabilir. Bunların faturası siz yayında söylediniz ve çıkaramazsınız. Biz de mi çok olduğumuz pozisyonlara kolay geldik?
Herhalde.
Ben de kol kırılır yen içinde kalır. Biz bugün gülümsüyorsak bizim de bir sürü hayatımızda bizi artık teflonlaştırmış bir sürü şey var. Ben ama dönüp bir kere de dönüp bu senin yüzünden oldu, bu senin yüzünden kimseye fatura çıkarmadım.
Tabii.
Herhalde canım, herhalde.
Böyle bir dünya yok. Herkes önüne bakacak. Herkes kapısının önünü süpürecek. Burayı daha iyi bir ülke, daha iyi bir dünya yapabilmek için hepimiz uğraşacağız. Ben böyle bakıyorum.
Çok da haklısın.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Deniz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
kızlar.
Sana da kolay gelsin. İyi sporlar.
Sağ ol. Ben sayfamda paylaştım bu yorumu. Bazen kötülerin de altını çizmek gerekiyor bence. Sürekli tamam iyilik, iyilik, iyilik ama bazen de içimizdeki kötüleri ya bu kötü, bak bu kötü dememiz lazım. Vallahi diyeceğim ya.
Dün dakika bir gol bir programı açıyoruz. Daha dün bir tane kadın, Sevinç, adı da Sevinç.
Demet Akbağ için yazdığı değil mi?
Demet Akbağ'da dul kaldı yazdı.
Bunu yazan da bir kadın.
Bir kadın.
Ne bir rahmet, ne bir dua.
Hiç isteyerek cevap verdim, dedim ki Ağzından ne bir rahmet ne bir dua çıktı ne bir başsağlığı diledin. Evet, onun kocası öldü ama senin insanlığın çoktan ölmüş dedim.
Hı hı.
Bazı insanların insanlığı ölmüş. O yüzden böyle kadınlı, yani ben zaten çok az muhatap olmaktan yanayım kötü insanlarla ama Mehmet Akif Alakurt gerçeğiyle yüzleşmek lazım. Bu zihniyet başından beri, oyunculuğundan bahsetmiyorum, kadınlara bulaştığı günden beri sadece tek meziyetinin erkeklik olduğunu iddia ediyor. Tek meziyetinin kadınları aşağılayarak, kadınları birer obje gibi görerek onlara bir meta muamelesi yapmak olduğunu gösteriyor. Bu yüzden her şeyin farkına varmak lazım. Ona göre Türkiye'deki bütün kadınlar ona aşık. Türkiye'deki bütün kadınlar onunla birlikte olmak istiyor. Herkesin eli ayağı titriyor. Ona göre öyle bir durumu var. Korkunç bir kompleksi var. Anlayamıyorum. Ama kadınlar şunu bir görsün artık. Bu adamın erkekliği bizden uzak olsun. Yani bizi bağlayacak bir şey değil.
Sayfada paylaştığım şahıs şu an mesaj attı bana. Çok özür dilerim Ece Hanım. Çok pişmanım. Paylaşımınızı silebilir misiniz? Aklım başıma geldi.
Hı hı.
Bıktım ya bunlardan.
Silme tabii ki.
Savcılığa veriyorum diyorum. Ben yazmadım, çocuğum yazdı. Ya dürüst olun ya arkasında durun ya da düzgün insan olmaya çalışın. Yazmayın böyle şeyler. Yazık, ayıp. Sen de bir kadınsın. Çocuğun var. Yazıklar olsun. Peki devam edelim. Daha fazla videoya ulaşmak için
Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.